Bahadır gel yanıma, beraber çıkacağız Ceyda'nın karşısına hadi. Gel gel içeri gel bizim odaya.
Abi var ya, yemin ediyorum böyle deli ediyorsun
gerçekten şu an
Ya saçma saçma hareketler yapıyorsun. Ne yapıyorsun sen ya? Hey!
Çok ayıp ya.
Böyle bir şey olur mu ya? Kaç yıllık arkadaşımıza da güvenemeyeceksek ne yapacağız? Eyüp Bey neredesiniz ya? Ne oluyor abi?
Niye bir anda öyle gerginlik çıkıyor ki anlamıyorum.
Ne yapacağız şimdi biz?
Ödeme yapılacak deniyor, o kabul ediyor, her şey kabul oluyor.
Senaryoyu değiştireceğiz o zaman. Bu isimlerle başka bir senaryoda yapacağız. Bunu.
Ben şimdi tekrar Ceyda'ya tekrar kabul ettirmek zorunda kalacağım. Başka senaryo.
Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Herhalde çok üzgünüm, biz birlikte oynamaya karar verdik. Vampir benim bu reklamda.
Hoş geldin.
Seni
Ya çok adisin sen. Güray sen çok adisin. Hayır ya. Ya çok adisin.
Gel öpeyim seni, gel, çok güzel. Valla rolü alamıyorsun çünkü dişler bile seni çirkinleştiremedi. O yüzden seni oynatmayacağız hayatım bu reklamda.
Teşekkür ederim.
Çok başarılıydınız, tebrik ediyorum. Arkadaşlar bravo, teşekkürler. Ofis çalışanları bravo.
Nefesiniz çok güzel kokuyor.
Reklam konsepti güzeldi bence. Bahadır'a gelebilir. <laughs> Bu yayınlandıktan sonra metin yazarlığı daha çok gelebilir.
Aynen böyle bir restoran şeyi, atmosferi. Bildiğin kadın kokusunda neyi izliyorsan aynı atmosfer.
Farklı bir boyut ilerlemeye başladı. Ve ben de hani sonuçta garip hissettim kendim ve hani olmak istemediğim bir toplantı haline <laughs> dönüştü.
Açıkçası ben senin olmanı istemiyorum. Sanıyorum Ceyda da benimle aynı fikirde.
Zaten hani başkaları eğer bu iş şeyde hani kast içerisinde Ceyda ile oynayacaksa ben senaryomu vermem, kusura bakmayın.
İşime profesyonel açıdan baktığım için profesyonelce tepkiler ve cevaplar verdim. Sen evet çok güzel bir şey yazmışsın, teşekkür ederim, beni sunmuşsun ama benim sen bana iş vermiyorsun, bana ben şirketle devam ediyorum. Sonunda gördün <laughs> neyin ne oldu.
Ya çok adisin sen. Güray sen çok adisin.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.